Evet arkadaşlar, bu videomuza hoş geldiniz. Bugün cezalı oyun videosu çekiyoruz. Evet, taş kağıt makas ilk önce.
Evet arkadaşlar, taş kağıt makasla ilk önce kimin şey yapacağı belirlenecek. Evet.
Fasılı.
Evet hadi.
1-0.
İlk Ensar seçiyor. Kaybetti.
Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı?
Kameraya mı göstereyim?
Hı hı.
Odanı dağıt.
Odanı dağıt.
Evet.
Ben kendi odamı
Yine.
Ora atma.
dağıtıyorum.
Evet, buraya bırak.
Evet arkadaşlar, kendi odamı dağıtmaya gidiyorum.
Bir dakika bekle bekle.
Evet arkadaşlar, toparlayın bu oda. Ne fırlatabilirim?
Çanta. Ay çanta olmaz. Bunu, bunu, bunu.
Hayır.
Bu.
Ben bu cezayı pas geçebilir miyim?
Senin bir koy bir tane o zaman başka bir ceza yapacağız o zaman sana.
Tamam, o zaman ben dağıtıyorum.
Tamam. Ama ağır ceza olacak.
Ne dağıtamam?
Bence.
Üst olmasın ya.
Aa, git onu çantana at.
Buradan bir tane şey var. Bunu fırlatabilirim.
O en fazla 3 tane şey, 2 tane daha bir şey fırlatacaksın.
1 2.
Bir tane de büyük şey.
Oh.
Bu da 3.
Tamam, toplamıyoruz. Çıkışta toplayacağız.
Aynı arkadaşlar.
Şöyle gelin.
İyi yanlışız.
Evet, geçin.
Evet arkadaşlar, şimdi Ertuğrul'da
Sıra Ertuğrul'da.
Fasılı.
ne çıktı?
Kafana su dök, yani musluğun altına kal.
Yes! Kafana su dök.
Daha yeni banyo yaptım. Daha yeni banyo yaptım.
Bana ne?
Ne yapayım?
Bana ne?
Belki de şarjım bitti.
Ya da biz.
Evet.
Arkadaşlar biz girmiyoruz çünkü ıslak.
Çok az.
Tamam.
Tamam yeter. Gel. Hadi.
Yapma ha.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi benim cezama geçiyoruz. Şöyle gelin.
Fasılı.
Ben falsolu yapmak istiyorum.
Fasılı.
Bunu seçtim. Bu denk geldi.
Üzerine su dök.
Ne? Üzerine süt.
Vücuduna onuna.
Yani vücuduna diyor.
Abi
Bak.
Vücut.
o zaman tüm üstümü çıkartacağım.
Tamam. Yok yok yok.
Yan.
Sadece hafif bir su açacağız.
Hafif.
Çok hafif. Çok hafif su vereceğiz. Çok hafif. Çok hafif. Gel.
Yemiyor.
Gel.
Çok hafif oldu.
Nasıl? Nasıl? Aa, üstümü çıkartabilirim.
Ya bir şey az dök o zaman.
Ondan sonra kurutacağım ha.
Tamam tamam.
Hepsini dökersin.
Tamam yeter yeter. Gel.
Kafamı kurutabilir miyim?
Kurut.
Şimdi Ertuğrul'un cezasına geçiyoruz.
Hadi Ertuğrul ya, değişik değişik hareketler yapma.
Allah Ekber. Kafanı su döken musluğun altını bu kalmış olmuştur.
Ya Ensar sen atmışsın.
Hı?
Ensar atmış onu.
Nerede?
Boş gel.
Bu videolarda ben bunu öldüreceğim.
Bir dakika, bir dakika bu ne? Tamam bunu oraya at.
Şunu seçtim vallahi. Açamıyorum. O yüzden diğer tarafta. Hı.
Asansör ile odan sonuncu katta.
Hayır, sıfırdan sonuncu kata çıkıp birinci kata in.
Sonuncu kattan birinci kata.
Evet.
Sonuncu kat üçüncü kat.
Dönen asansörde kaçıncı katsa ona çıkıyoruz.
En büyük kat kaçsa mı?
Evet.
En üst.
Biz de geliyoruz.
En üstte. Ve devam ediyoruz.
Belki de şarjım bitti.
Ya da biz.
Sen şu tabii.
Evet arkadaşlar. Asansöre gidiyoruz.
Sıfırdan sıfır sıfır.
Sıfır.
Aa, kapıyı kapa Ertuğrul. Kapıyı kapa.
Benim.
Kapa kapa.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. İlk önce aşağı kattan en sonuncu kata gidiyoruz. Aşağı kattan. İlk önce asansörü çağıralım.
Belki de şarjım bitti.
Ya da biz en üst kattan en alt kata mı?
Evet, en üst kattan birinci kata.
En üst kattan birinci kata. En üst kattan
Ne dedi?
Alevli dedi. Üçüncü kat
Bas.
gidiyoruz. En üst kata
Aşağı neye gidiyor?
yok ha. Bu hep böyle diyor.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Bu yeni bir sistem arkadaşlar.
Bu yeni sistem arkadaşlar.
Belki de şarjım bitti. Ya da biz bitti.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Belki de şarjım bitti.
Üst katı biraz kuracağım. Yeniden aşağı mı ineceğiz şimdi?
Evet.
Tamam. Hiç.
Şimdi bire bas. Bire bas.
Bire var.
-1.
Bir bir. Kapan.
Kapkaranlık ha.
Kapan kapan.
Bir ameli.
Evet arkadaşlar.
Kim sıçtı lan?
Ya yok.
Ne alakası var? Belki de şarjım bitti.
Ya da
Ya da biz bittik.
hadi gidelim.
Belki de şarjım bitti. Ya da biz bittik. Belki de şarjım.
Evet arkadaşlar, diğer cezamıza geçiyoruz. Ertuğrul çekiyor.
Ertuğrul da biraz değişik değişik hareketler yapıyor.
Komşunun ziline bas. Evet, bismillah. Aras ki.
Arkadaşlar o ceza iptal. Arkadaşlar Ertuğrul onun yerine 5 şınav çekecek.
Allah Allah.
5 şınav yat.
Beşini çekeceğim. Daha az bir ceza. 1 2 3 4 5
6.
6.
Tamam. Evet, sıradaki kişi Ensar Bey.
Ensar Bey çekiyor.
Belki de şarjı.
Topunu aşağı at ve bir.
Ve bir arabası.
Ertuğrul.
Ne? Arkadaşını aşağıda beklesin.
Ertuğrul aşağıda bekleyecek.
Ertuğrul aşağıda.
Belki de şarjım bitti.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz.
Evet. Arkadaş gelmedi. Birazdan gelir inşallah. Belki de şarjım bitti.
Geliyor. Sesleri geliyor.
Şu boş alana doğru at.
Heh, geldi arkadaş. Hı?
Boş alana doğru.
Arkadaş geliyor. Şu tarafa atma ha. Hı.
Al gel.
Al gel.
8 istersin.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, kapının sesi geldi. Evet arkadaşlar, geldi. Hı,
Belki de şarjım bitti. Ya da biz bitti.
evet arkadaşlar, ben 5 saniye bekliyorum.
Ara beni. Lütfen. Ara beni. Peki cezamızı Ertuğrul çekecek.
Evet arkadaşlar, şimdi ben çekiyorum. Çektim. Bir komşunun ziline bas.
Ha, onu yaptı.
Onu. Aa, o zaman tekrar çekeceğim.
Tam çek.
Bırak.
Balkona çıkıp en büyük Fener diye bağır. Yeah! Ben şimdi Fener diye bağıracağım. Ben Fenerliyim. Bir adam gelsin bekleyeceğim.
Hadi hayır Ertuğrul bağır.
En büyük Fener!
Tamam.
Bizim Fener!
Tamam.
En büyük Fener.
Arkadaşlar buna çok kolay cezalar geliyor.
Johan Duran.
Arkadaşlar
Ben şunu seç.
A mı B mi?
O.
Hangisi abi?
B.
B.
Arkadaşına istediğini yaptı.
Arkadaşına istediğini yaptır.
Hadi. Up and up.
Ne? Bir tane tokat atacağım.
Tamam.
Ya da 30 tane şınav çeksin.
Yo, o da saymaz diyor.
Bence 5 tane şınav çeksin.
5 çok az.
5 tane şınav çeksin, sen onun üzerine otur.
Tamam.
Çiz lan. Tamam çekeceğim.
Tamam hadi gel.
Güzel.
Zaten gücü yok.
Ara
Oha! Ya niye öyle oturuyorsun?
Öyle oturma, öyle oturma.
Nasıl?
Niye öyle?
Yan otur, yan. Çık orada, çık kalk.
Ay ya ama çekiyor.
Otur. Hadi bir. Bir.
O.
Ertuğrul.
<laughs> Ayaklarım kayıyor arkadaşlar ya.
Tamam ben olmuyor.
Tamam o zaman 15.
15.
Bekle, düzgün çek.
15 tane.
Ne?
Ey oraya kalçanı yatır.
Daha ne istiyorsun?
15
Kalçanı.
Allah.
tane.
Sana ne?
Hadi 3, 2, 1.
15 tane.
Birden başla. Bekle bekle. Ha, tamam devam et.
1 2.
Ertuğrul düzgün çek, sayılmıyor bunlar.
Allah Allah.
Öyle kolunu koyup çekmiyorsun. Sadece kalçanı yatırıyorsun. Ara beni.
Hadi 1.
1
Hayır, 2 olacak. 2
Tamam 2.
2
3.
2.
3 olsun.
Tamam ben de yapmıyorum.
Ertuğrul videona atılacak mı? Evet arkadaşlar. Ertuğrul.
Ya yapmıyorum, 15 ne?
10 tane o zaman.
Yapmıyorum.
Evet arkadaşlar o zaman bir tane tokat atıyorum.
Öte kamera düştü. Buyur.
Kalk.
Aa, şimdi Berat.
Evet.
Tamam.
Bir şey olmadı.
Tamam. Sıradaki ceza.
Son cezamız.
Arkadaşına git acı çektir.
Hayır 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 öyle
Acı ne?
Bak göster.
şey. Hangisiydi?
Acı biber ye ya. Acı biber ye lan.
Acı biber ya. Acı biber ya.
Çöpe at hadi. Çöpe at çöpe.
Evet arkadaşlar, cezamı çekiyorum.
Hayır, bunu Ertuğrul bekle. Bonus ceza. Arkadaşlar iki tane bonus ceza var.
Bekliyoruz.
Sıra Ensar'ın cezası.
Evet arkadaşlar.
Çek.
Falsolu. Çok katlamış, demek ki kötü bir ceza.
Bonus ceza yani istedi.
Yani istediğini yaptır.
Evet.
Bana değil.
İki.
Sen de ona yaptırayım bir tane öyle bir şey var.
Tamam. Ben de onu yapıştıracağım.
Niye?
Evet, iki tane var. Evet.
İki tane mi? Evet arkadaşlar, ne düşüneyim, ne düşüneyim, ne düşüneyim. Bir tane tekme atacağım.
Tamam, bacağına.
Bir tane bacağına tekme atacağım. Güç ekleniyor.
Tamam.
Vuramadım. Ben çektim arkadaşlar. Çektim. Bonus ceza yani istediğini yaptır. Hadi.
Bu ne?
Bonus ceza.
Gel.
Bonus cezaların hepsi aynı ya.
Ertuğrul.
Osmanlı tokadı geliyor.
Ben yavaş vurdum ha.
Hayır Ertuğrul.
O zaman dizine vuracağım.
Hayır. Şöyle.
Yok yok. Başka bir şey. Hı, tamam.
Yavaş.
Ulan dur ya.
Aha, tamam hadi.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.